Merhaba arkadaşlar. Dilan'la Tığ Oyalarıma, Tığ Oyaları kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Şimdi benden bu çok istenilen serum halkalı salkımlı tığ oyası yapımını anlatacağım arkadaşlar. Bu model benden çok istendi. Şimdi bu yaptığımız yeşilli olan yuvamızı yapalım arkadaşlar. İlk aşamayı yapalım. Onun anlatımına geçeceğim. Evet arkadaşlar, ipimizi parmağımıza doladım. Bir sık iğnesiyle sabitledim milime. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi zincir çektim bu şekilde. Serum halkamı aldım. Arkadaşlar bu en küçük serum halkası, en küçük boyu. Bilginiz olsun. Milime ipimi tığıma doladım arkadaşlar. Serum halkamın içine giriyorum. Önce iki, sonra iki olarak çekiyorum. Bir ilmek aldım. Önce iki, sonra iki çekiyorum arkadaşlar bu şekilde. Önce iki, sonra iki, tığıma doladım. Önce iki, sonra iki. Önce iki, sonra iki. Önce iki, sonra iki arkadaşlar. Bu şekilde, bu şekilde yirmi defa e, halkamızı dolduracağız arkadaşlar. yirmi defa aynı işlemi uyguladıktan sonra arkadaşlar başladığımız kısmın en başına, şunun en başına giriyorum. Sık bir şekilde kapatıyoruz arkadaşlar. on tane zincir çekiyorum. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane zincir çekiyorum arkadaşlar. Halkamı alıyorum. Tığıma ipimi doladım. İçine geçiyorum. Önce iki, sonra iki olarak çekiyorum. Önce iki, sonra iki. Önce iki, sonra iki arkadaşlar. Tığıma doluyorum bu şekilde bir kere. Halkamızın içine giriyoruz. Önce iki, sonra iki. Bu şekilde arkadaşlar. yirmi defa daha dolduruyorum aynı işlemi.
Aynı işlemi tamamladıktan sonra yine en başına batıyorum arkadaşlar. Bu şekilde sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş zincir çekiyorum arkadaşlar. Yine halkamızı alalım. Bir ilmek alıp halkamın içine giriyorum. Önce iki, sonra iki çekiyorum arkadaşlar. Önce iki, sonra iki çekiyoruz. Önce iki, sonra iki çekiyorum. Önce iki, sonra iki arkadaşlar. Aynı şekilde halkamızı dolduralım. Aynı işlemi uygulayalım. Evet arkadaşlar, doldurduktan sonra aynı şekilde başladığımız e, oyanın en tepesine batıyoruz. Bu şekilde sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Halkamı alıyorum. Bir ilmek doluyorum tığıma. Bu şekilde. Halkamızın içine giriyoruz. Önce iki, sonra iki çekiyorum arkadaşlar. Önce iki, sonra iki. Aynı şekilde dolduralım. Evet arkadaşlar, aynı işlemi uyguladıktan sonra aynı şekilde başladığımız oyanın en başına girip bu şekilde sabitliyorum arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş. beş zincir çekiyorum. Şu kısımda on tane zincir çekmiştik ya arkadaşlar. beş tane zincir çekip ortasında on tane çektiğimiz zincirin ortasına girip eşit bir şekilde girip şu şekilde sabitliyorum. on tane çektiğimiz zincir yerine arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş. beş zincir çekiyorum. Halkamı aldım. Bir ilmek dolayıp halkamın içerisine giriyorum. Önce iki, sonra iki çekiyorum. Bir ilmek aldım. Önce iki, sonra iki. Önce iki, sonra iki olarak çekiyorum arkadaşlar. Bu şekilde. Yine aynı işlemi uygulayıp dönüyorum. Evet arkadaşlar, aynı işlemi uyguladıktan sonra yine dediğim gibi en başa batıyoruz, sabitliyoruz. Bu şekilde.
yedi tane zincir çekiyoruz. yedi zincir çekiyoruz arkadaşlar. Bu en başladığımız zincirin tepesine, en baştakinin tepesine giriyorum arkadaşlar. Bu şekilde. Evet arkadaşlar. İlk kısmımızı yaptık. Yeşil dalımız bu şekilde olacak. Bakın arkadaşlar, yukarıda üçgen şeklinde olacak. Aşağıda da yine aynı şekilde üçgen şeklinde olacak zaten. Şimdi üst kısmına geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bu üst kısmını yapacağız. Alt kısmından göstereyim arkadaşlar. Bir ilmek alıyorum. Yandaki tığ battımın içine girip önce bir, sonra iki, sonra iki olarak çekiyorum. Bir ilmek alıyorum. Aynı yuvamın içine girip önce bir, sonra iki, sonra iki çekiyorum. Bir ilmek alıp yuvamın aynı yuvamın içine girip önce bir, sonra iki, sonra iki çekiyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Üç defa aynı işlemi bir tığ battısına yapıyoruz arkadaşlar. Bir ilmek alıp yandaki tığ battımın içine giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki çekiyorum. Bir, iki, iki. Bir ilmek aldım. Aynı yuvamın içine giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki çekiyorum. Bir tığ battısına aynı işlemi üç kere uyguluyoruz arkadaşlar. Bir ilmek aldım. Yandaki tığ battımın içine girip önce bir, sonra iki, sonra iki çekiyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Bir ilmek aldım. Aynı tığ battımın içine girip önce bir, pardon, önce bir, sonra iki, sonra iki çekiyorum arkadaşlar bu şekilde. Şimdi bir örümcek çekelim orta boy. Örümceğimizi çektik arkadaşlar. Şimdi bu yaptığımız yeşil dal kısmını elime alıyorum. Başladığımız en başındaki zincirin içine giriyorum arkadaşlar. Sık bir mille. Bu şekilde. yedi kere dolduruyoruz arkadaşlar. üç, dört, beş, altı, yedi. Bu şekilde. Sonra yaptığımız bu halkanın en başına giriyoruz arkadaşlar. Tepesine batıyorum. Bu şekilde. İki zincir çekiyorum. Hemen yanındaki tığ battımın içine batıyorum. Kapatıyorum. İki zincir çekiyorum. Hemen yandaki tığ battımın içine girip kapatıyorum. İki zincir çekiyorum. Yandaki tığ battımın içine girip kapatıyorum. İki zincir çekip yandaki tığ battımın içine girip kapatıyorum. İki zincir çekip yandaki tığ battımın içine girip kapatıyorum. Bu işlemi en başına kadar uygulayıp dönelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Aynı işlemi sonuna kadar yaptık. Şimdi arkadaşlar şu zincirimin içine zincir çekmeden direkt giriş yapıyorum. Bu şekilde. beş defa sık mil çekiyoruz arkadaşlar. iki, üç, dört, beş bu şekilde. Hiç zincir çekmeden arkadaşlar hemen yanındaki şu beş tane zincir kalan yere hiç zincir çekmeden direkt giriş yapıyorum. Şu şekilde sabitliyoruz. Yine aynı defa aynı işlemi buna uyguluyoruz arkadaşlar. iki, üç, dört, beş bu şekilde. Hemen yaptığımız halkanın başına tepesine giriyorum. Bu şekilde. İki zincir çekiyorum. Yandaki tığ battımın içine giriyorum. İki zincir çekiyorum. Yandaki tığ battımın içine giriyorum arkadaşlar. İki defa bu işlemi yaptıktan sonra arkadaşlar yandaki tığ battımın içine girip bir zincir çekiyorum. Hemen oyamı döndürüyorum. Yaptığımız birinci halkanın en başındakine değil, bakın şu birine değil ikincisinin içine giriyoruz. Bu şekilde sabitliyorum. Bir zincir çekiyorum, oyamı döndürüyorum. Hemen yandaki tığ battımın içine girip sabitliyorum arkadaşlar. Bu şekilde. İki zincir çekiyorum. Yandaki tığ battımın içine girip kapatıyorum. İki zincir çekiyorum. Yandaki tığ battımın içine girip kapatıyorum. İki zincir çekiyorum. Yandaki tığ battımın içine girip kapatıyorum. Bu şekilde aynı işlemi şu sonuna kadar yapalım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, aynı işlemi uyguladık. Şu beş zincirin içine direkt zincir çekmeden giriyorum. Bu şekilde. Yine aynı şekilde sık mil çekiyoruz arkadaşlar. iki, üç, dört, beş. Bu şekilde arkadaşlar. Yine en baştaki tığ battımın içine giriyorum. Bu şekilde. iki zincir çekiyorum. Yandaki tığ battımın içine giriyorum. iki zincir çekiyorum. Yandaki tığ battımın içine giriyorum arkadaşlar. Bir zincir çekiyorum arkadaşlar. Oyamı döndürüp birinci kutucuğa değil ikinciye giriş yapıyorum. Şu şekil sabitliyorum arkadaşlar. Bir zincir çekip oyamı döndürüyorum. Hemen yandaki tığ battımın içine girip sabitliyorum. Bu şekilde arkadaşlar. İki zincir çekip yandaki tığ battımın içine girip sabitliyorum. Bu işlemi yine şu sonuna kadar yapıp dönüyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi bu beş zincirimizin içine hiç zincir çekmeden giriyorum. Yine aynı işlemi buna uyguluyoruz arkadaşlar. iki, üç, dört, beş. Hiç zincir çekmeden beş tane sık mil yaptık arkadaşlar. Yine en başına batıyoruz. iki zincir çekiyorum. Yandaki tığ battımın içine girip kapatıyorum. iki zincir çekiyorum. Yandaki tığ battımın içine girip kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. Oyamı döndürüyorum arkadaşlar. Birinciye değil ikinci kutucuğa girip sık bir şekilde kapatıyorum. Bir zincir çekip oyamın ön yüzünü dönüyorum. Hemen yandaki tığ battımın içine girip kapatıyorum. Bu şekilde. İki zincir çekip yandaki tığ battımın içine girip kapatıyorum arkadaşlar, bu şekilde. Hemen yine şu sonuna kadar yapıp dönüyorum arkadaşlar. Aynı işlem. Evet arkadaşlar, aynı işlemi uyguladım. Yine aynı şekilde şu beş zincirli yuvamıza giriyoruz. Hiç zincir çekmeden arkadaşlar beş kere e, sık mil yapıyoruz arkadaşlar. dört, beş, bu şekilde. Yine hemen zincir çekmeden altta beş zincirimiz var. Hemen bu yuvamızı da giriyoruz. Zincir çekmeden arkadaşlar. Aklını, aklınız karışmasın. beş kere sık mil yapıyoruz arkadaşlar.
beş. Hemen ilk tığ battımın içine giriyorum. Zincir çekmeden iki zincir çekiyorum. Yandaki tığ battımın içine girip kapatıyorum. iki zincir çekiyorum. Yandaki tığ battımın içine girip kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum arkadaşlar. Oyamı döndürüyorum. Hemen birinci değil ikinci kutucuğun içine girip sabitliyoruz. Bu şekilde. Bir zincir çekiyorum. Oyamı döndürüyorum arkadaşlar. Yandaki tığ battımın içine girip kapatıyorum. İki zincir çekiyorum. Yandaki tığ battımın içine girip kapatıyorum. Bu şekilde. Aynı işlemi şu sonuna kadar yapıp dönüyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi oyamızın en başından yedi zincir çekmiştik. Hiç zincir çekmeden direkt yuvamızın içine girip sabitliyorum. bir, iki, yedi tane arkadaşlar sık mil çekeceğiz. üç, dört, beş, altı ve yedi. Bu şekilde. Şimdi arkadaşlar bu yaptığımız örümceğin tepesine oyamız daha sabit dursun diye tepesine batıyorum. Bu şekilde sabitliyorum. Bir zincir çekiyorum. Yine aynı şekilde orta boy örümceğimi çekiyorum arkadaşlar. Bir ilmek alıp bir, iki, üç, dört, dört, dört tığ battısı atlayıp beşinciye giriş yapıyorum arkadaşlar. Önce bir, sonra iki, sonra iki çekiyorum arkadaşlar. Bir ilmek aldım. Aynı yuvamızın içine girip önce bir, sonra iki, sonra iki çekiyorum. Aynı yuvamızın içine girip önce bir, sonra iki, sonra iki çekiyorum arkadaşlar. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Bir ilmek alıp önce bir, sonra iki, sonra iki. Bir ilmek aldım. Önce bir, sonra iki, sonra iki çekiyorum arkadaşlar. Bu şekilde. Hemen oyamı temizleyip dönüyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oyamızın bitim aşaması bu şekilde. Şimdiden deneyen arkadaşlarıma kolay gelsin diyorum arkadaşlar.
Eğer sayfama abone değilseniz videomun hemen altında abone ol kısmından abone, ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Lütfen videolarımı da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ee, yapamadığınız model varsa Instagram sayfamdan, sayfamdan Dilan'la Tığ Oyaları sayfamdan e, atabilirsiniz. E, size yapımını bu şekilde yapıp atabilirim arkadaşlar. E, şimdiden e, görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar. Bir, bir, bir dahaki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.